Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şükür.
Bamya sezonu değil mi? Eskiden Tuzla pazarlarında Tuzla bamyası satılırdı.
Evet.
Ama Allah bağışlasın.
Bahçelerde kalmadı.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Bak kızım kim var?
Utanıyor musun biraz kuzu?
Bak başkan amca var kızım.
Utanıyor. Zorlama, utanıyor. Var mı yapacağımız bir şey?
Üst tarafı. Vallahi başkanım yollar konusunda biraz daha duyarlı olursak.
Dersaadet Caddesi, Gürpınar Caddesi, Başkomutan Caddesi.
Evet.
Bu üçünü şimdi yapıyoruz sıfırdan.
Evet.
20 sokağa giriyoruz Aydın'da. Yukarıda Yelken Sokak berbat da onu bitirdik.
Gördüm gördüm.
Göreve geldik ya, her sokak mı çukur olur be kardeşim? 2500 sokak var. Şimdi burayı toparlayacağım.
Gene burası iyi biraz daha düzelir.
Sen hiç merak etme. Yani bu 5 sene içinde otoban gibi olacak Allah'ın izniyle. Ablam nasılsın? Bakayım ağır. Maşallah. Buradan yolculuk nereye? Ev nerede?
Ev Konaş'ta.
Şeyle gidiyor mu? Bizim ücretsiz ulaşımımız var onunla. O tepeye kadar gidiyor. Onu Konaşlı'ya uzatsak mı acaba? Bu ağırlığa bakınca uzatmak gerekiyor gibi. <laughs> İmar çıkarttık.
Başkanım şey istiyoruz. Güzel bir böyle park.
Park yapıyorum. 2 ay sonra caminin karşısındaki okulun arkasına 2,5 dönüme onun hemen yanında çok güzel park yapıyorum.
He, güzel bir şey olsun yani.
Çok başka bir şey olacak.
Böyle gidip dinlenebilelim, çay içebilelim.
Gerçekten öyle olacak. Söz.
Ben seni çoktan beri arayan, evime isteyen dedim.
Söyle anneciğim.
Şimdi burada başkan geliyor deyince ben ayakta duramıyordum. Dimdik dikeldim. Gel benim evladım.